Bugün 5 muazzam motivasyon şarkısını sana tanıtıyorum. Hadi başlayalım. İlk şarkımız Hope, Arlo Parks. Arlo Parks'ın yumuşak sesi ve şiirsel sözleri bu şarkıyı bir terapi seansı gibi hissettiriyor. Hope, zor zamanlardan geçen herkes için bir umut mesajı taşıyor. "You are not alone like you think you are" sözü yalnız olmadığımızı hatırlatıyor ve içimizde bir şeyleri harekete geçiriyor. Tam bir yeniden başlama şarkısı. Geldik ikinci şarkımıza. Good News, Mac Miller. Evet, Mac Miller çok bilinen bir isim. Ama bu şarkısı hala birçok kişinin radarında değil. Good News, depresyonla mücadele ederken bile umut ışığı arayan bir ruhun iç sesi gibi. Melodisi sakin ama etkisi derin. Eğer karanlık bir dönemden geçiyorsan bu şarkı sana nazikçe sarılacak. Üçüncü şarkımıza Keep Going, Child Noah. Child Noah henüz çok popüler olmasa da müziğinde derin bir samimiyet taşıyor. Keep Going adından da anlaşılacağı gibi pes etmemenin şarkısı. Synth bazlı altyapısı ve duygusal vokaliyle sana sanki devam et, bir şeyler değişecek diyor. Gözlerin kapalı dinlersen kendi iç yolculuğuna çıkabilirsin. Sırada dördüncü şarkımız var. Come Back For You, Elephant. Elephant'ın bu şarkısı motivasyonu dolaylı yoldan veriyor. Hikaye bir şeye ya da birine duyulan tutkuyu anlatıyor. Ama bu tutkuyu sürdürme azmi ilham verici bir hale geliyor. Müzikal anlamda da enerjik ama duygusal bir denge yakalamışlar. Azimle bağlananlara gelsin. Evet, geldik son şarkımıza. Glorious, Andreas Johnson. Andreas Johnson'ın bu parçası hayatın en güzel zamanlarının bizi beklediğini fısıldıyor gibi. Şarkının sözleri insanı yücelten cümlelerle dolu. Bu şarkı özellikle bir şeyi başarmaya çok yaklaştığını hisseden ama son adım atmakta zorlananlar için birebir. Umarım bu şarkılar sana yeni bir enerji, yeni bir bakış açısı kazandırır dostum. Her biri kendi yolculuğunda sana eşlik edebilecek kadar güçlü. Eğer bu tarz az bilinen ama etkileyici içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutma. Böylece her yeni motivasyon dolu keşifte birlikte oluruz. Yorumlarda da senin gizli hazineni yaz. Belki bir sonraki videoda yer veririz. Görüşmek üzere.